Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe görüyorsunuz. Ha şimdi ben sokak hayvanlar yemek vermeye geldim. Görüyorsunuz. Ayşe bu yavruların annesi. Yavrular yok arkadaşlar. Yavrular kesin aldılar. Biri beğendi, o aldı kesin. Şimdi yalan söylemeyeyim. Paşa da oradan bakıyor arkadaşlar. Bize ekmek yok mu ya diyor. Bunlara veriyor diyor. Jax. Ayşe bu köpek ya kangal ya Anadolu çoban köpeği. Daha yavru bu. 5 aylık ya 5 aylık ya 6 aylık vardır bu. Gel gel kızım. Gel kızım gel ha. Aferin benim kızıma. Al ekmeğini. Ah. Dur sana iyisini verelim. Al kızım. Al kızım. Oğlum ağzını açacaksın, yiyeceksin. Dur. Ayşe bakayım. Ayşe böyle atalım. Yerler. Ayşe sokakta hayvanınız varsa, sokakta mahallede hayvanınız varsa besleyin. Bunlar Ayşe Allah'ın sessiz kulları. Çok iyi bakarsanız Allah da size iyi bakar. Ayşe ben bunları böyle atıyorum ki İnşallah Allah'ım kabul etsin benim hayrıma. Ben bunları benim hayrıma veriyorum. Al kızım. Aferin. Hadi afiyet olsun. Bal kızım benim. Gelme köpek var. Gelme, hayır. Hayır. Git. Git bak, köpek kaçarsa bak boğuşursunuz. Hayır paşa. Hayır. Ayşe paşa şimdi çıksa onlar ne yapar? Onlar boğaşır. Ayşe gerçekten mahallenizde köpek varsa besleyin. Onlar Allah'ın sessiz kulları. Siz onlara iyi bakarsanız Allah da size iyi bakar. Ayşe bir de Ayşe yeni yıl kutlu olsun. Ayşe biz yeni yıla geldik biliyorsunuz. Yılınızın kutlu olsun arkadaşlar.
Ay şimdi soracaksınız, 3 tane hingi var. Biri nerede diyeceksiniz. Ayşe biz onu cumartesi günü kesmiştik. Ben onu yedim. Çok güzel olmuş. Ayşe boğazını yedim. Bir de boğazını yedim. Bir de belini yedim. Çok tatlı. Hingilerin eti çok güzel. Ayşe dişi kesmedim. Oğlanı kestim. Kulu kulu yapıyor diye. Ne oluyor ya? Ayşe kuzu da buraya aldım. Ayşe keçiler en arkada duracak. Kuzu da buraya aldım. Ayşe kuzu niye aldım ben buraya? Kuzu şimdi orada kendi başına duvarların içine yatıyor Ayşe. Duvar var. Hiçbir şey yok. Dedim ki buraya alayım. Böyle manzaraya bakar. Çok güzel manzara var burada. Böyle manzaraya bakar. Bir de ağaçlara bakar. Gerçi uf benim keyfim yerimde. Ayşe bir de buraya da güneş vuruyor. Kuzucuğa da güneş vursun. Ayşe yemlik de burada. Ayşe şimdi soracaksınız bir şey olursa ne yapacaksın? Ölürse ya derseniz. Ayşe ölürse de suda kamağımız var. Görüyorsunuz. Ben 24 saat bakıyorum buraya. Koyuna. Keçilere de aynı buradaysa sene bakıyordum. Kuzucuk burada kalacak Ayşe. Ayşe biz şimdi kaç senedeyiz? 2024'ündeyiz Ayşe. 2 0 24'teyiz Ayşe. Ayşe yine yıllar kutlu olsun. Ya Rabbim bize de ömür boyu versin inşallah. Uzun yaşayalım inşallah. Yılınız kutlu olsun Ayşe. Ayşe bak bayrak da var. Kuzucuğu bayan oya koydu Ayşe. Çok güzel olur. Koyun var, orada bayrak var. Çok güzel ya. Şöyle yesim alacağım bayrak havada seni. Çok güzel oluyor burası. Acı tavuklar da otlanıyor. Acı kuzucuğun at yeri burası. Çok güzel oldu ya buraya kuzucuk. Vallahi çok güzel oldu ya. Acı ben kamadan baktım. Kuzucuk suda yatıyordu. Keyfin yerinde mi lan? Eşek. Ayşe. Ne oldu lan? Ne sinirleniyorsun? Sakin ol.
Tamam, burada kalacaksınız keçilerim. Artık yeriniz burası. Kuzunun yeri de önü. Ayşe gerçekten bunlar ikisi manyak. Niye diyeceksiniz? Diyeceksiniz niye? Ayşe bunlar birbirlerine vuruyorlar. Bakın birbirlerine atlıyorlar. Bak bak. Bak o ona vuruyor, o ona vuruyor. Bunlar gerçekten mal. Giderler paşanın tahtasını kırarlar. Ayşe kırmışlar da. Ayşe geçen gün paşanın tahtasını kırdı, ben yaptım. İnşallah kuzucuk yapmaz. Durun lan! Durun! Manyak mısın? Nesiniz siz ya? Ay! Ayşe artık 3 tane hingimiz var. Ayşe ben hingin etini yedim. Çok güzel olmuş hingi. Ayşe iyi ki iyikisini, Ayşe hingin iyisini kesmişim. İyikini kesmişiz. Güzel et çıktı. Tavuk inşallah betonum zarar vermemişimdir. Ayşe bir de tavuğa evin içine beton attım. Az bir şey. Bir beton bir de toprak. Tavuk sen kaşınıyorsun. Vallahi kaşınıyorsun ya. Ayşe görüyorsunuz buraya beton attım. Bakalım kurumuş mu? Kurumuş. Görüyorsunuz Ayşe. Ayşe geçen betonu ben anlamıyorum. Nasıl yapılır, nasıl şey olur. Ah kafam. Uf kafamı vurdum ya. Ayşe ben de anlamıyorum betondan. Mustalar helal olsun, mustalar helal olsun. İyi yapıyor. Ben bilmiyorum Ayşe nasıl yapılıyor. Ayşe biraz bir şey de toprak bıraktım. Ayşe bu betona taş verdim. Bilmiyorum Ayşe, hatırlamıyorum. Fazla verdim. Ya dün aldım. Dedim borcum olsun sana. 100 lira Ayşe. Yok Ayşe ben vermeyeceğim parasını. Adam vermeseydi. Ayşe her gün 100 lira mı olur ya? Millet gerçekten kafayı yedi ya. Ayşe burası da böyle. Akşam da Ayşe ya akşam ya yarın da Ayşe yemlerini koyarım buraya. Bunların yemlerini koyarım. İsteyen girer, isteyen çıkar Ayşe. Şimdi de koyabilirim. Ayşe ben de yavaş, yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın Ayşe. Allah'a emanet olun.